Alize'den merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Alize Puffy ipliğimizle popcorn yastıklar öreceğiz. Bildiğiniz gibi el örgüsü ipliğinde popcorn yastık çok trend. Bütün dünyada örülüyor. Biz de Alize Puffy ipliğimizle sizlerle paylaşmak istedik. Evet, tabii Puffy ipliğimizle ördüğümüz için oldukça kolay ve hızlı, çok kısa sürede biten çalışmalar oldu. Bir de tabii en önemli özelliği örgü bilenler de örebilecek, örgü örmeyi bilmeyenler de örebilecek. Şiş ve tığ kullanmıyoruz çünkü. Şimdi yine böyle bir deniz dalgası yatak şalı çalıştık arkadaşlar. İsterseniz komple yatağınızı kaplarsınız, isterseniz bu şekilde bir yatak şalı çalışırsınız. Her bölüm için, her renk için ikişer yumak Alize Puffy ipliğimizden kullandık arkadaşlar. 2 yumak, 2 yumak, 2 yumak, 2 yumak ve 2 yumak. Çok güzel oldu. Aslında bildiğiniz gibi Puffy ipliğimizle bütün el örgüsündeki teknikler yapılabiliyor. Bu da aslında karnabahar örneğinin örülme mantığıyla yapıldı. Tabii çok yakıştığı için biz bebek battaniyesi olarak da göstermek istedik. Bebeklere de yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir iki tane de bebek battaniyesi olarak göstereyim. Tabii Alize Puffy ipliğimizin renk skalası o kadar zengin ki böyle birbirine uyumlu tonları rahatlıkla bularak bu çalışmaları yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi teknik bölümde nasıl ördüğümüzü gösterelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Alize Puffy ipliğimizi kullanarak şiş ve tığ kullanmadan örmüş olduğumuz bu yatak şalını şimdi sizlerle paylaşıyorum. Alize Puffy ipliğimizden her bölüm için ikişer yumak kullandık. İki yumak koyu renkle başladık. İki yumak yine birbirine uyumlu. İki yumak, iki yumak ve iki yumak. Biz 2, 4, 6, 8, 10 tane Alize Puffy ipliğimizden kullanarak yatak şalımızı ördük arkadaşlar. Sizler birbirine uyumlu başka renklerle de çalışabilirsiniz. Şimdi burada ben yatak şalımızın ebatını söylemek istiyorum. Çift kişilik bir yatağın üst bölümüne tam gelecek şekilde 1.60 enimiz. Hani diyelim ki yatağınız 2 metre. Burada siz bir dilim arttırırsınız. Yatağınıza göre yapabilirsiniz. Hani yanlardan sarkıtmaya gerek yok. Boyu da 90 santim arkadaşlar. 1.60'a 90 santim. Burada da ilmek sayısı var. 108 ilmek ile başladık. Renklerimizin, Alize Puffy renklerimizin kodlarını da yazdık. Burada ilk sıramız 6 sıra. Şimdi buradan göstereyim. İlk dilim sıramız 6 sıra. Çünkü bir sıra zincirimiz var. Başlangıç zinciri arkadaşlar. Sonra 7 sıra, 7 sıra, 7 sıra, 7 sıra olarak bitiriyoruz. Şöyle bir resim alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan yararlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde daha küçülterek dilimleri bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Bakın yarım yarım kurduk. Ortaya da 2 tane Dilim kurduk. Her renk için bir yumak Alize Puffy ipliğimizden kullanıyoruz. 1, 1, 1, 1 ve 1. Yani 5 yumakla bir bebek battaniyesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha küçük isterseniz 4 yumakla bile yapabilirsiniz. Şimdi bir de böyle mavi tonlarını göstermek istiyorum. Böyle de çalıştık arkadaşlar. Sizlere fikir olur. Evet arkadaşlar, bu şekilde yine her renk için bir yumak Alize Puffy kullanarak bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi popcorn yastıklarımızı yapabilmek için Alize Puffy ipliğimizden 2,5 yumak kullanıyoruz. Bir yastığı 2,5 yumakla örüyoruz. Ön bölümünde popcornları çalışıyoruz. Arka bölümünde düz örüyoruz. Alize Puffy ipliğimiz arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereceğim yastığın açılımını. Yatak şalımızdan sonra yastığımızı da öreceğiz. Şimdi şöyle ben şeyi göstereyim. Ölçüsünü göstereyim. 40'a 40 yastıklarımız 40 santime 40 santim 17 sıra ve 17 sıradan oluşuyor. 19 ilmek ile başlıyoruz. Yastığımızı örüyoruz. Burada yani tabii 3 yumak almak durumundasınız bir yastık rengi için. İsterseniz siz çok canlı Alize Puffy renkleriyle de yastıklarınızı yapabilirsiniz. Biz toprak renkleri kullandık. Hemen şimdi yatak şalımızı örelim. Sonra da yastığımızı örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Alize Puffy ipliğimizle örgü örerken şiş ve tığ kullanmıyoruz. Alize'nin özel olarak tasarlamış olduğu ilmekli ipliğimizin bu ilmeklerini birbirinin içerisinden geçirerek şiş ve tığ kullanmadan yatak şalımızı öreceğiz şimdi. Evet, yaklaşık olarak 1,60 ebatında bir yatak şalı için bizim 108 ilmek başlamamız gerekiyor. Şimdi bu birinci ilmeğimiz. İkinci ilmeğimizi alıyorum. Birinci ilmeğimizin içerisinden geçirerek yukarı çekiyorum. Sıradaki ilmeği alıp bu ilmeğin içinden geçirerek yukarı çekiyorum. Yani zincir çekiyorum arkadaşlar. Böyle buna çok dikkat etmeliyiz. 108 tane zincir çekeceğiz. 108 ilmeği böyle öreceğiz yani. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi 108. ilmeğim bu. 108. ilmeği kapattım ve yumaktan gelen ilmeği tabii içinden geçirmem gerekiyor ki 108. ilmeği kapatmak için. Yukarı çıkarttığım ilmek birinci ilmeğim. Burada hemen yanındaki ilmekten ikinciyi çıkarıyorum. Aynı yerden değil. Bu şekilde 3.
4, 5, 6. Böyle 108 tane ilmeğimiz olacak. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde sayıyoruz ve gösterdiğim gibi çıkartıyoruz. Böyle sonuna kadar zincirimizin üzerinden ilmek çıkarıyoruz. 108. ilmeğim burada. İlmeklerimi geçirdim. Şimdi iki ilmeği şöyle birlikte tutarak yumaktan gelen ilmeği alıyorum. İki ilmeğin içinden arkadan öne geçirerek yukarı çekiyorum. Yani iki ilmeği birlikte aldım. İki ilmeği birlikte aldım. Şimdi yine aynı yanındaki iki ilmeği birbirinin üzerine böyle yerleştirerek sıradaki ilmeği yine ikisinin içinden geçirerek yukarı çekiyorum. Yine iki ilmeği bu şekilde tutarak sıradaki ilmeği içinden geçiriyorum. Şimdi 6 tane ilmeği 3 tane ilmek yaptım. 2, 4, 6 ilmeği 1, 2, 3 ilmeğe indirdim. 2, 2, 2 aldım. Karnabahar örneğini bilenler çok iyi bilirler. Aslında karnabahar örneğini yapıyoruz. Mantık karnabahar örneği arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. 6 tane ilmeği 3 ilmeğe indirdim. Şimdi arttırıyoruz. Bir ilmekten 2 tane çıkarıyoruz. 1, 2. 1, 2. 6 ilmekten çift çift çıkarıyoruz. 2, 1, 2. Bakın. 2, 2, 2, 2. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki mantık şu. Karnabahar örneğinde hep kenarlarda yarım başlarız biliyorsunuz. Burada 2, 2, 2 ilmeği 3 ilmek yaptık. Ama burada artık tam, yani 6 tane ilmekten 2, 2, 2, 2, 2, 2 çıkarttık. Yani 12 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bunlar bizim 3 tane başta çift çift aldıklarımız. Şimdi burada da 2, 4, 6, 8, 10 ve 12. 12 tane ilmeğimiz de çift çift çıkardığımız 6 ilmekten çıkardık. Şimdi bu açılım bitti, çıkarma işlemi. Şimdi 6 tane ilmeği topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeği toplayacağım. Şimdi arkadaşlar 2, 2, 2 ilmeği çift çift alarak tek tek 3'e indirdik. Şimdi burada da bir ilmekten 2 ilmek çıkarıyoruz. Yani 6 tane ilmekten 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeği 12 tane ilmek yaptık. Şimdi geliyoruz 12 tane ilmeği çift çift alarak 6 ilmeğe indireceğiz. İkisini birlikte alıyorum. 1, yine ikisini, 2, yine ikisini, 3, ikisini, 4, ikisini, 5, ikisini, 6. Şimdi 6 tane tek ilmeğimiz oldu. Ama 12 ilmeği 6'ya indirdik. Şimdi yine 6 tane ilmekten 12 tane ilmek çıkaracağız. Yani hep mantık şu. 6 taneden 12 çıkarıyoruz. 12 taneyi 6'ya indiriyoruz. 6 taneden 12 çıkarıyoruz. 12 taneyi 6'ya indiriyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi şuradan yine devam edeyim. Bir taneden 2 ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 1, 2. Böyle bebek battaniyeleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. Renk renk. Dilim sayısını azaltırsınız. Evet, bakın böyle deniz dalgası gibi karnabahar örneğimiz devam edecek. Topluyoruz, açılıyoruz. Topluyoruz, açılıyoruz. Şimdi sayalım. Kaç tane böyle dilim yapıyoruz? Şimdi burada yarım başladık. Bu yarım. Bir dilimimiz bu. 2 dilimimiz. 3 dilimimiz. 4 dilimimiz. 5 dilimimiz ve yine yarım. Yani iki yanda yarım, ortada da 1, 2, 3, 4, 5 tane şöyle oval dilimimiz var. Şimdi sıramız tamamlandı. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramızı tamamladık. Bakın böyle sıramızı tamamladık. Çift çift tek yaptık 6 tane, 6 taneden 12 çıktık. Sonda da şimdi sonu şöyle açarak tekrar göstereyim. Sona geldik. En sondayız. 2, 4, 6 ilmeğimiz kaldı. Bu en sonda da tabii yarım olacaktı. Yani şalımızın, yatak şalımızın şurası, şurası son. Sonda yarısı olacağı için ikisini bir, bakın burada çift çift çıkardım 6 ilmekten. İkisini birlikte alıyorum 1, ikisini birlikte alıyorum 2, ikisini birlikte alıyorum 3.
En başta yaptığım, başladığım gibi en sonda da aynı şekilde bitiriyorum. 2, 4, 6, 1, 2, 3. Bu yarım bitecek. Şimdi bitti. Geliyoruz diğer sıramıza. Bir sıra düz örüyoruz. Bütün ilmekleri bir sıra düz örüyoruz. Hiçbir eksiltme, arttırma yok. Yumaktan gelen ilmeği böyle tek tek hepsini tek tek düz örüyorum arkadaşlar. Böyle. Şimdi bu şekilde bir sıra hiçbir şey yapmadan eksiltme, arttırma yok. Böyle düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir sıra bütün ilmekleri düz ördük. Hiç eksiltme, arttırma yapmadık. Sona kadar düz geldik. Şimdi yine arkadaşlar ilk sıramızdaki gibi eksiltme ve arttırma, eksiltme ve arttırma sırasındayız. Hemen şöyle başlıyorum. İki ilmeği birlikte aldım. Böyle tek ilmek yaptım. 1, 2, 3. Aynı ilk sıraya geri döndüm. İlk gösterdiğim sıra. 6 tane ilmeği 1, 2, 3 ilmek yaptım. Şimdi arkadaşlar ilk sırada yaptığımız gibi 6 tane ilmeği 3 ilmeğe indirdik. 1, 2, 3. Şimdi bir taneden yine 2 tane çıkartıyoruz. 1, 2. Yani burada gösterdim aslında. Aynı şeyi tekrar yapıyoruz. 1, 2. 6 tane ilmekten çift çift 2, 4, 6, 8, 10, 12 yaptık. Açıldık. Şimdi yine kapanıyoruz. 2 ilmeği topluyoruz. Böyle 12 tane ilmeği 6 tane yapıyoruz. Her şey aynı arkadaşlar. Yani artık tekrar göstermeme gerek yok zannediyorum. Açılıyoruz, kapanıyoruz, açılıyoruz, kapanıyoruz. Sıra sonuna kadar gidiyoruz. Sıra sonundan tekrar gelirken yine düz örüyoruz. Her ilmek tek tek düz örülüyor. Gene geliyoruz, gene eksiltme yapıyoruz. Arttırma yapıyoruz. Yine düz örüyoruz bütün ilmekleri. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar en alt sırada zincirimiz olduğu için iki yumağı bir dilimde bitirebilmek için burada şöyle olacak. Bu zincir sıramız. Bu sıra ilmek çıkarttığımız, hani bir sıra ilmek çıkarttığımız sıra. Onun dışında eksiltme arttırma sıramız burası. Yani şu ilmek çıkardığımız sıraya 1 dersek eksiltme arttırma sırası 2. Düz gittik yine bütün ilmekleri 3. Tekrar eksilttik arttırdık 4. Yine düz gittik ilmekleri 5. Bu ilmekler de 6. sıramız. Biliyorsunuz pufinin ilmekleri Örülünce, bunlar örülünce sıra olacak. Yani 6. sıranın ilmekleri bunlar. Bu ama zincir olduğu için böyle oldu. Diğer renklerde 7 sıraya çıkacak çalışma. Şimdi bunu böyle bir renkte yaptık hani dilimi. Görün, renk renk görün istedik. Aşamayı gösterdim zaten. Şöyle kesiyorum. Bunu buradan kestim. Şimdi buraya başka bir renk takıyoruz. Şöyle biliyorsunuz çok yaklaştırıyoruz. Tam yaklaştırarak böyle aynı dikiş ayarı gibi aynı aralıkta olacak. Yoksa bozulur, aralık kalır. Bir düğüm atıyoruz. Bir tane daha atıyoruz. Bunu da sonra içe çekersiniz, gizlersiniz arkadaşlar. Şimdi burada ne yapmışız en son? İkisini birlikte almışız, ikisini birlikte almışız, ikisini birlikte almışız. 1, 2, 3 ilmeğimiz var. O zaman biz şimdi düz sıradayız. Burada düz örerek diğer rengimi taktım. Böyle düz ilerliyorum. Her ilmekten bir tane ilmek geçirerek bir sıra düz örüyoruz. Diğer sırada yine eksiltme ve arttırmalar olacak. Bu şekilde de bu renkle 7 sıra öreceğiz arkadaşlar. Yani sonda açıkta kalan ilmekler 6 sıra öreceğiz. Açıkta kalan ilmekler 7. sıramız olacak. Şimdi bu şekilde eklemeyi de gösterdim. Evet arkadaşlar, bu şekilde renkleri sıralayarak yatak şalımızı bitirebilirsiniz. Şöyle kapatmayı da göstereyim. Hani diyelim ki şeydesiniz, bitirdiniz. Bütün çalışma bitti. Kapatma işlemi de bu ipliğin olduğu tarafa doğru böyle ilmekleri birbirinin üzerinden geçirerek kapatıyoruz. Hani en son şu kapatmayı anlatmaya çalışıyorum. Böyle birbirinin üzerinden geçirerek bakın kapatıyorsunuz. Şimdi yastık çalışmamıza geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi popcorn yastıklarımızı yapabilmek için 2,5 yumak kullandık dedim. Şuradan başlıyoruz. Zincir falan çekmiyoruz çünkü zaten yastık olduğu için dikilecek. Bu açılımı zincir çekmeden hemen başlayacağız. Burada şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 top. Bittikten sonra düz örgüye geçiyoruz. Zaten şablonu verdim. Oradan yaparsınız. Düz örgüyle kapatarak yastığımızı yapıyoruz. Şu şekilde katlıyoruz. Yanlardan da normal bir iplikle dikerek içini dolduruyoruz. Tabi astarlayarak doldurabilirsiniz. Hemen şuradan popcornları nasıl yapıyoruz göstereyim. Şimdi popcorn yastıklarımızı yapabilmek için 19 ilmek sayıyoruz. Şimdi 19 ilmeğimizi saydıktan sonra arkadaşlar 19. ilmeğimiz, 20. ilmeği alıyorum. 19. ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve bu bir tane düz örüyorum. Şimdi bu ikinci ilmeğimden popcorn yapacağım. Şunu yapmaya başlıyorum. Şunu. Şimdi bir tane geçirdim. Bu bir. Bir kere geçirdim. Şimdi popcorn'u yapmayı gösteriyorum arkadaşlar. Bir ilmek geçirdim.
Sıradaki ilmeği içinden yine geçiriyorum. 2. Yine sıradaki ilmeği üst üste geçirdim. 3. 3 kere geçirmiş oldum. Şöyle. Şimdi bunu tutuyorum. Şöyle buradan ilk geçirdiğim ilmekten arkaya veriyorum. Çekiyorum. Bırakıyorum. Bunu da böyle arkaya atıyorum. Bakın bıraktım bunu. Şimdi burada 3 tane ilmek örüyorum. Düz. 1, 2, 3. Yine bir ilmekten 1. Şimdi geçirdiğim ilmeği tekrar geçiriyorum. 2, tekrar 3. 3 ilmek geçirdim. Yine bunu tutuyorum. İlk geçirdiğimden böyle ilmeği arkaya vererek çekiyorum. Bunu yine böyle atıyorum. Yani popcornlar yapıyorum. Bakın burada bir popcorn yaptım. İlmeği arkada. Bu çıkmaz. İyi çekin, tam çekin, çıkmaz. Yine devam ediyorum. 3 ilmek. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Yine aynı işlemi yaparak sıra sonuna geliyorum. Burada popcorn yapıyorum. 1, 2, 3. Tuttum. İçten arkaya çevirdim. Çektim. Bunu böyle aldım. Devam ediyorum. Son bir ilmek. Bakın burada da bir popcorn yaptım. Son bir ilmeği de geçirdim. Düz olarak geçirdim. Şimdi bakalım kaç tane popcorn kurmuşuz. Şimdi düz popcorn. Arada 3 düz, ikinci popcorn. 3 düz, üçüncü popcorn. 3 düz, dördüncü popcorn. 3 düz, beşinci popcorn. 5 tane popcorn kurduk. Şimdi arkadaşlar dönüyorum. Yine düz örmeye başlıyorum. Bir tane kenarda düzüm vardı. 1. Bu sefer popcorn ilmeğini örüyorum. 2. Yanındakini örüyorum. 3. Yani kaydırdım. Şimdi burada popcorn'un üzerindeki ilmeği geçirdim. 1, 2, 3 ilmek. Bir ilmekle başlamıştım. Şimdi 3 ilmek yana aldım. Kaydım ki ortaya bir popcorn yapalım. Bakın buraya şimdi popcorn yapacağım. 1. Yukarı doğru örüyorum. 2, 3. 3 kere geçirdim. Yine bu ilmeği alıp buradan geçirip arkadan çekiyorum. Ve devam ediyorum örmeye. 1, 2, popcorn üstündeki ilmek, yanındaki ilmek 3. Şimdi burada bir popcorn var. 3 ilmek burada var. 3 ilmek burada oldu düz. Yine buraya tam ortaya, yani iki popcorn'un tam ortasına yapıyorum arkadaşlar. Bakın iki popcorn arasında 1, 2, 3 ilmeğim var. Şu ortadaki ilmeğe yapıyorum ben popcorn'u. Bunu da düz örüyorum. Bunu da düz örüyorum. Şimdi buna yeni popcorn'u kuruyorum. Her sırada popcorn yapıyoruz ama kaydırarak yapıyoruz. 1, 2, 3. Böyle içinden geçirip çekiyorum. Yine örüyorum. 1, Evet arkadaşlar, şimdi bakın burada kaydırdım demiştim. 3 ilmek burada düzüm var. 3 ilmek bu tarafta düzüm var. Buralarda da yine popcornlarımı kurdum. Şimdi yine aynı ilk yerdeki gibi tekrar popcorn'u bir ilmekten sonra kuruyorum. Bir ilmek ördüm. Şimdi yine hemen buraya bir popcorn kuruyorum. Her sırada popcorn kuruyoruz ama kaydırarak. Bakın böyle yine aynı şeyi yapıyorum. İlk sırada yaptığımın aynı tekrarına geldim. Bu ördüğümü arada 3 tane düz örünce bakın popcorn burada kaldı. Anlaşıldı zannediyorum. Bu kadar. Hep aynı işlemin tekrarı. Sonra düz örgü zaten gösterdim biliyorsunuz. Düz örgüyle örerek ilmeklerimizi kapatıyoruz ve bitiriyoruz. Dikiyoruz yastığımızı. Kullanıyoruz. Peki, keyifli örgüler diliyorum. Hoşçakalın.